Merhaba, ben nükleer tıp uzmanı Doktor Sinan Akpınar. Yaklaşık iki buçuk yıldan beri Ordu Devlet Hastanesi Nükleer Tıp Bölümünde çalışmaktayım. Nükleer tıp hastalıkların tanı ve tedavisinde radyoaktif maddelerin kullanılmasıdır. Nükleer tıpta radyoaktif maddeler ve bunlarla hazırlanan radyofarmasötik denilen bileşikler vücuda verilerek ilgili organ veya sisteme ait fonksiyonel görüntüler elde edilmekte ve bu yolla birçok organ ve sistem hakkında, fonksiyonlar hakkında bilgi edinmekteyiz. P E T B T, pozitron emisyon tomografisi ve bilgisayarlı tomografi isimli iki ayrı görüntüleme yönteminin tek bir cihazda toplanmasıyla elde edilen bir görüntüleme cihazıdır. P E T B T, diğer görüntüleme yöntemleriyle saptanan lezyonların iyi huylu mu ya da kötü huylu mu ayrımının belirlenmesinde çok önemli bilgiler sağlamaktadır. Patolojik olarak e, kanser tanısı alan hastaların evrelemesinde, yani hastalığın vücuttaki yaygınlığının saptanmasında kullanılmaktadır. Kanser tanısıyla kemoterapi, radyoterapi gibi tedavi alan hastaların tedavi yanıtlarının değerlendirilmesinde kullanılmakta. Yine kanser tanısıyla takip edilen hastaların hastaları, hastalıkların nüks edip etmediği ile ilgili bilgiler sağlamaktadır. Demans hastalığının tanısında, epilepsi tanısıyla takip edilen hastaların nöbet odaklarının saptanmasında, kalp krizi sonrası e, hastaların stent veya bypass gibi cerrahi işlemlerden fayda görüp göremeyeceği ile ilgili önemli bilgiler sağlamaktadır. Peki P E T B T nasıl uygulanıyor? Daha önceden öyküsü alınan hastalarımız ve diğer görüntülemeleri değerlendirilen hastalar hazırlık odalarına alınıyorlar. Burada hastalarımızın açlık kan şekeri ölçümleri yapıldıktan sonra uygunsa damar yolları açılarak enjeksiyon için hazır hale getiriliyorlar ve enjeksiyon yapılan hastalarımız kırk beş altmış dakika istirahat halinde odalarımızda bekliyorlar. Teknisyen arkadaşlarımız hastaları çekim yatağına yatırıp uygun pozisyon verdikten sonra çekimleri başlatıyorlar. Genellikle çekimlerimiz yaklaşık yirmi dakika kadar sürmekte, bazen daha uzun çekimler de gerekebilmekte. Çekim bittikten sonra E, görüntüler biz nükleer tıp uzman hekimleri tarafından değerlendiriliyor. Ek bir çekim gerekmiyorsa hastalarımız evlerine gönderiliyor. P E T B T şu anda kanser hastalarının e, tanısında, takibinde ve tedavi yanıtlarının değerlendirmesinde çok önemli bilgiler sunan bir görüntüleme yöntemidir. Sağlıklı günler dilerim.